Evet arkadaşlar, Fortnite testindeyiz. Ee, ayarlarımız bin seksen p'de destansı ayarlar. Herhangi bir şekilde D L S S, Z S veya F S R açık değil. Her şey ultra'da, en yüksekte. Oyuna geçelim ve testimize başlayalım arkadaşlar. Şöyle boş bir yere atlayayım ki en azından ne değer alıyoruz, ne yapıyoruz onları görelim. Şu an yüz yirmi altı falan. Ama şöyle bir problem var arkadaşlar. Ekran kartı yüzde doksan. doksan bir. Yani yedi yüz, yedi bin beş yüz F'te böyle bir problem var. Yani darboğaz gibi ama yani darboğaz değil aslında, driver'la alakalı bir problem. Hani aklınızda şey olmasın yani yedi bin beş yüz F bile beslemiyor mu gibi bir düşünceye kapılmayın yani. Öyle bir durum yok. Ve başlayalım ufaktan. Şu an yüz on civarı, kullanımda yüzde doksan iki arkadaşlar. Zaten ekran kartımız ısınmıyor. Ortalama altmış altmış iki en fazla. Daha fazla olmuyor zaten. Herhangi bir F P S'te problem yok. Gördüğünüz gibi açık alandayız. yüz otuz F P S. Ortalamada yüz yirmi yüz yirmi beş F P S. Çok da bir problem yaşayacağımızı zannetmiyorum bu kartla zaten. Yani gerçekten dört bin altmış katili olabilir bu kart. Gerçekten dört bin altmış katili olabilir. Ki zaten bu da bir karşılaştırma videosu olduğu için göreceksiniz değerlerin nasıl olduğunu. Evet, adam var şurada. Bu arkadaş nerede? Bu arkadaş şu an yok piyasada. Göremedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz yirmi F P S. Yani herhangi bir düşüklük yok F P S'imizde. Böyle burada tıkılı kalmasaydık keşke. Çünkü test böyle yarıda kalıyor. Hemen şöyle ilerleyelim biraz.
Ah, böyleydi arkadaşlar testimiz. Herhangi bir sıkıntı yok F P S'imizde. Diğer testimize görüşürüz.
Evet, ilk olarak Fortnite karşılaştırmamıza bakıyoruz arkadaşlar. Ee, ilk olarak Intel Arc B beş yüz seksende e, averaj olarak yüz yirmi üç, maksimum olarak yüz yetmiş iki, minimum olarak da otuz F P S görmüşüz arkadaşlar. Ee, dört bin altmışa geldiğimizde rakip olarak gördüğümüz, Intel'in rakip olarak gördüğümüz kartta ise averajda yüz yetmiş, max, maksimumda iki yüz beş, minimumda da kırk yedi F P S görmüşüz. Baktığımız zaman gerçekten elli F P S'e yakın fark var ve gerçekten çok büyük bir fark. Ee, dört bin altmış Ti'ye yakın bir kart olduğu söyleniyordu. Hemen dört bin altmış Ti'ye bakalım. Yani şöyle söyleyeyim, averajı yüz yirmi üç olmasına rağmen Intel'in dört bin altmış Ti'nin yüz doksan sekiz. Gerçekten, e, yetmiş beş F P S fark var. Bu da çok büyük bir fark gerçekten. Maksimum olarak iki yüz, iki yüz otuz dokuz F P S, minimum olarak da altmış üç F P S arkadaşlar. İkinci olarak Cyberpunk testimizdeyiz. Intel Arc B beş yüz seksende ortalamada otuz sekiz F P S, maksimum kırk dört, minimum otuz üç F P S. Rakip olarak gördüğümüz dört bin altmışta ise ortalamada otuz yedi, maksimum kırk üç, minimumda otuz iki F P S. Ortada bir fark yok zaten gördüğünüz gibi. Birer F P S fark var. O da önemli bir F P S değil. R T X dört bin altmış Ti'ye geldiğimiz zaman, e, ortalamada kırk altı F P S almışız. Maksimumda elli dört F P S. Minimum olarak da kırk. Bu testte çok büyük bir farklar yok arkadaşlar. bir iki F P S, başka da bir fark yok.
Arkadaşlar Valorant testimize devam ediyoruz. Hemen ayarlarımızı gösterelim. Ee, bin dokuz yüz yirmi bin seksende yüksek ayarlarda her şey açık. Herhangi bir problem yok. Adam bizi öldürdü. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Şu an dört yüz dört yüz elli F P S arası gidiyoruz. beş yüz F P S olduğu yerler var. Görmedim. Kimse de çıkmıyor karşımıza ya. Bir. Aa. Şu an beş yüz F P S ortalamamız var arkadaşlar. Şu an çok iyi. Gerçekten dört bin altmışın çok üstünde bir kart gibi gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten üstünde bir kart. Ki driver'ı iyi olmayan halinde böyle arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim yani. Siz öyle anlayın. Çok kötü oldu. Devam ediyoruz. Şöyle. Şöyle. Aa. Şöyle ilerleyelim. beş yüz altmış, beş yüz yetmiş F P S. Çok kötü oldu.
beş yüz F P S. Ortalamada beş yüz beş yüz on F P S alıyoruz zaten arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Yüksek grafik ayarlarında. Son ayarlarda oyun oynatıyor. Herhangi bir sıkıntı veya problem yok. Ekran kartımızın yani Valorant gibi bir oyun olduğu için, çok grafik kullanmadığı için arkadaşlar darboğaz gibi gözükebilir ama öyle bir şey yok. Yani orayı yanlış anlamayın. Herhangi bir darboğaz bulunmuyor. Herhangi bir darboğaz yok.
Ezip geçiyor.
Bu haliyle gayet de güzel ve güçlü bir kart. Şöyle. Bu da gitti. Aa, çok güzel kart arkadaşlar. Gerçekten bazı oyunlarda tabii bazı sıkıntılar var. O da driver'ın gelmesiyle alakalı. Yani ufak birkaç güncellemeyle bu işi çözerler arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok şu an.
Ezip geçiyor.
Biraz daha oynayalım arkadaşlar. Şu an ortalama beş yüz, beş yüz on. O F P S'lerde takılıyoruz arkadaşlar. Yani F P S değerlerimiz gerçekten çok iyi. Yani gerçekten dört bin altmışa nazaran ne kadar iyi test sonuçlarımızda göreceğiz. Şöyle şu tarafta olabilir. Yok. Şöyle. Aa, kötü oldu.
On öldürme kaldı.
Şöyle arkadaşlar. Bir adam daha vuralım. Neyse arkadaşlar, e, e, Valorant testimiz de buraya kadardı. Diğer oyunumuza geçelim.
Üçüncü olarak Valorant Ultra testindeyiz. Her şey en yüksek ayarlarda. Intel Arc B beş yüz seksen kartımızda ortalamada beş yüz on beş F P S, maksimum altı yüz altmış üç F P S, minimumda ise üç yüz elli üç F P S arkadaşlar. Rakip kartı olarak dört bin altmışta ise ortalamada beş yüz otuz iki F P S, maksimum altı yüz altmış bir F P S, minimumda ise üç yüz yetmiş altı F P S arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on yedi F P S falan fark var ve çok büyük bir fark yok. dört bin altmış Ti'ye de yakınlığı söylendiği için dört bin altmış Ti'ye de bakıyorum. altı yüz on yedi F P S avaraj olarak, maksimum olarak yedi yüz otuz dokuz, minimum ise dört yüz otuz beş F P S ve burada yüz F P S fark var. Yani gerçekten burada iyi bir fark var arkadaşlar.
Arkadaşlar Delta Force testimize devam ediyoruz. Hemen grafik kalitemize bakalım. bin seksen p'de en yüksek ayarlarda açıyoruz oyunu. Ee, bakıyorum. Başka herhangi bir şey de yok. Bu kadar arkadaşlar. D S S veya F S R Z S olmadığı için bunu zaten direkt saf gücü kullanıyoruz. Bakalım.
Şu an bir sıkıntı yok. yüz F P S'te ilerliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir darboğaz vesaire bu oyunumuzda bulunmuyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle gidelim, adam var mı? Adam görelim biraz. Adam vuralım. Ah. seksen F P S şu an. doksan altı. Herhangi bir darboğaz vesaire bir sıkıntı bulunmuyor. Minimum yetmiş sekiz görmüşüz. Maksimum yüz seksen iki. Şu an gayet iyi. Herhangi bir problem yok dediğim gibi. Şöyle geçelim hemen arkadaşlar. F P S'imiz seksenlerde. Minimum seksenlerde ilerliyoruz arkadaşlar. Oo, göremiyorum ki. Adamları ben göremeden ölüyorum. Tam test yapmadan bir şey yapmayalım. Devam edelim. Yani seksenin altına inmiyor genel olarak. seksen olarak genel olarak seksen yani arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Zaten bu da optimizasyon iyi olan bir oyun değil. Yeni çıktığı için bu kadar F P S alması bile yani çok iyi arkadaşlar. Şöyle devam edelim. yüz F P S. seksen yüz arası F P S alıyoruz arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Şöyle. Şöyle bir tane adam aldık. F P S durumumuz gerçekten iyi. Şu an indirdik, evet. Herhangi bir sıkıntı yok şu an. Drop vesaire de yok. Gayet iyi. Böyle arkadaşlar. Sıradaki ön testimize geçelim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Darboğaz yok.
Delta Force testimizde ise Intel Arc B beş yüz seksen kartımız doksan iki F P S ortalamada, maksimum yüz seksen ikide almış ve minimumda altmış dokuz F P S. Ee, rakip olarak dört bin altmışta ise doksan iki F P S, ortalamada yüz yetmiş üç, minimumda elli yedi F P S. Burada maksimum ve minimumda Intel geçmiş diyebiliriz arkadaşlar. Diğer bir kartımıza bakarsak dört bin altmış Ti'de ise gerçekten, e, ben de böyle bir sonuç beklemiyordum. Çok şaşırdım. yüz elli F P S ortalama almış. Maksimum iki yüz yirmi yedi, minimumda yüz on yedi F P S'te en önde olan kartımız R T X dört bin altmış Ti arkadaşlar.
Arkadaşlar Marvel Rivals'tayız. Ee, hemen görüntü ayarlarımıza bakalım. Olabilen en yüksek ayarlarda, Ultra'da, e, herhangi bir şekilde D L S S, F S R vesaire herhangi bir şey açmıyorum. Bu şekilde oyunumuzu oynayacağız bakalım. Şu an elli F P S. Bu şekilde elli F P S olarak gösteriyor. İlk defa oynuyorum zaten.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Ee, sıkıntı.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Şöyle. Bakalım arkadaşlar, elli F P S arkadaşlar şu an. Herhangi bir şekilde aslında donma yok ama yani X S açarsak daha iyi olabilir. X S açarsak daha iyi olabilir.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Şöyle.
Compromised.
Galiba öldük. Niye böyle olduk hemen? Anlamadım. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Bilmiyorum oyunu onun için. Şu anda elli F P S değerindeyiz. Ortalama kırk altı F P S. Hemen bunu da ayrıca olsun X S açalım ama kalite modunda olsun arkadaşlar. Hemen bakalım F P S'imizi altmış F P S'lere çekti. Şu an altmış F P S oldu. Ee, yani böyle daha mantıklı. Herhangi grafikte bir bozulma vesaire bir şey bulunmuyor. O yüzden aslında gayet güzel. Oyunu bilmediğim için şöyle hemen F P S'imiz ellilerde arkadaşlar şu an. Ee, bunu X S ile veya F S R ile oynasanız tabii ki de daha iyi olur. Bu oyun böyle daha mantıklı yani arkadaşlar. Bilmediğim için oyunu çok bir şey yapamıyorum. Şöyle hemen arkadaşlar. İndirdik hemen. Şöyle bir hero var. Hop. Bu oyunumuzda da F P S'imiz ortalama arkadaşlar elli altı. Ama X S ile beraber arkadaşlar. Ee, diğer ekran kartlarımızda göreceğiz. Ne performanslar verecek, ne sonuçlar alacağız.
Bu oyun testimiz de buraya kadardı arkadaşlar.
Diğer bir oyun testimiz Marvel Rivals. D L S S ve Z E S açık bunda. Intel Arc B beş yüz seksen kartımız ortalamada elli yedi F P S, maksimum yetmiş yedi, minimumda otuz F P S almış. Rakip kart dört bin altmış ise ortalamada elli dokuz F P S, maksimum seksen yedi F P S, minimumda yirmi altı F P S. Gerçekten burası biraz garip geldi bana, anlayamadım. dört bin altmış Ti'de ise, e, ortalamada seksen F P S, maksimum yüz dokuz F P S, minimumda kırk F P S alarak bunda da farkını koymuş arkadaşlar. Bir diğer oyun testimiz Shadow of the Tomb Raider'da arkadaşlar. Intel Arc B beş yüz seksen kartımız ortalamada altmış sekiz F P S, maksimum yetmiş dört F P S, minimumda yirmi üç F P S almış. R T X dört bin altmışta ise seksen iki F P S ortalama, maksimum seksen dört F P S, minimumda yirmi dokuz F P S. Burada da yani on beş F P S'lik bir fark var arkadaşlar. Ee, dört bin altmış Ti'ye geldiğimiz sırada seksen üç F P S, ortalamada seksen altı F P S, maksimumda, minimum olarak da otuz dört F P S. Ee, dört bin altmış Ti ile dört bin altmış yakın arkadaşlar. Bir diğer oyun testimiz olarak Rainbow Six Siege'de ultra ayarlarda, en yüksek ayarlar yani. Intel Arc B beş yüz seksen kartımız iki yüz seksen altı F P S almış, e, ortalamada. Maksimum olarak üç yüz otuz üç F P S, minimumda da iki yüz yirmi üç F P S'i görmüş. Ee, burada çok şaşırdım. dört bin altmış kartımız çok düşük bir değer aldı. Ben de anlayamadım. R T X dört bin altmışta yüz doksan dokuz F P S, ortalamada yüz doksan dokuz F P S, maksimumda iki yüz otuz iki F P S, minimumda da yüz altmış bir F P S almış arkadaşlar. dört bin altmış Ti de yine aynı şekilde hiç beklemediğim bir sonuç verdi. iki yüz kırk üç F P S ortalamada, iki yüz doksan üç F P S maksimumda, yüz doksan beş F P S de minimumda arkadaşlar.
Son olarak R D R iki testindeyiz. Intel kartımız ortalamada yüz F P S almış ve diğer rakip kartları geçmiş. Ee, maksimumda yüz otuz iki F P S, minimumda da otuz F P S almış. otuz beş F P S almış. R T X dört bin altmışta ise doksan beş F P S ortalama, yüz yirmi sekiz F P S, maksimum altmış üç F P S de minimum arkadaşlar. Ee, dört bin altmış Ti'ye geldiğimiz zaman dört bin altmıştan çok bir farkı olmadan değerlere baktığımız zaman doksan altı F P S ortalama, maksimum yüz on yedi F P S, minimum da yetmiş dört F P S arkadaşlar. Bu test videomuz da buraya kadardı. Başka test videoları istiyorsanız yorumlarda bana yardımcı olabilirsiniz. Herhangi bir istediğiniz video vesaire varsa bana fikir sunabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.